Всем привет, друзья! Меня зовут Ali, я живу в России и учу русский язык. Kanalımda da Rusça öğrenmek isteyen insanlar için faydalı videolar ve bazen de Rusça ile alakalı enteresan bilgiler paylaşıyorum. Bugünkü videomuzda da hareket fiilleriyle ilgili başlamış olduğumuz dersin üçüncü serisini çekeceğiz. Çok e, kolay ve faydalı, günlük hayatta çok kullanılan fiilleri öğreneceğiz. Hareket fiillerinin belki de en kolayları olabilir anlam olarak ama çok kullanılan, gün içerisinde çok kullanışlı olan fiiller. O yüzden eğer hareket fiilleriyle ilgili probleminiz varsa videoyu izlemeye devam edin. Öncelikle fiillerimize başlayalım. ВЫХОДИТЬ, ВЪЕЗЖАТЬ, ВЫЙТИ, ВЪЕХАТЬ. Bu fiillerin bir kısmını zaten biz ilk dersimizde aslında ön eksiz olarak öğrenmiştik. Gördüğünüz gibi bakın ВЫХОДИТЬ, v'yı kaldırdığınız zaman ХОДИТЬ. Burada e, ВЫЙТИ, başındaki v'yı kaldırdığınız zaman ИДТИ, yani ИДТИ ХОДИТЬ. Burada da e, ЕХАТЬ, başına v koyuyoruz. ВЪЕХАТЬ şeklinde bir örnek aldığı zaman anlamı değişiyor. E, ne anlama geliyor? Bir yerden çıkmak, yani evden çıkmak, odadan çıkmak, ofisten çıkmak, herhangi bir yerin içindeyken e, dışarı çıkmak. Yani İngilizce diyoruz ya inside, outside, yani içeride dışarıda, içeriden dışarı çıkmak e, şeklinde kullanılıyor. Bakın burada yazdım откуда, yani откудa'yı biz daha önceki derslerimizde öğrendik. Nereden? Nereden? Откуда, e, nereden? Из дома örneğin. E, yani evden dışarıya. Из дома, evden dışarıya. Şimdi örneğimize bakalım. Bakın burada şekli görüyoruz. Şeklin içerisindeyken hareket içeriden başlayıp dışarıda sonuçlanıyor. Когда он выходил из комнаты, выключил свет. Diyor ki e, odadan çıktığı zaman, yani odadan çıkarken ışığı kapattı. Odadan çıkarken ışığı kapattı. Маша, когда ты будешь выезжать из гаража, позвони мне. Yani burada diyor ki Maşa, ne zaman garajdan çıkarsan, выезжать dediği için araçla, araçla ne zaman garajdan çıkarken beni ara. Ne zaman çıkacaksan o zaman beni ara. Yani ama çıkarken o esnada beni ara. Buradaki örneğimize baktığımız zaman ise я уже вышел из дома. Diyor ki ben artık evden çıktım. Buradaki cümlemiz bu. Alttaki örneğe baktığımızda она вышла из офиса. O ofisten çıktı. Yani ofisteydi, ofisin dışına çıktı. Şimdi buradaki e, ВЫХОДИТЬ ve ВЫЙТИ fiiller arasındaki fark şu. ВЫХОДИТЬ N S V, yani tamamlanmamış fiil. ВЫЙТИ ise tamamlanmış fiil. Bunları kullanırken şöyle bir fark var. Bakın buradaki örnekte когда он выходил diyoruz. Burada ise я уже e, вышел diyoruz.
Yani ben artık çıktım, bitti. Hareketi tamamladım. Ben artık evden çıktım. Я уже вышел из дома. Buradaki örnekte ise когда он выходил, yani o çıkarken, из комнаты, odadan çıkarken, çıkış yaptığı esnada, yani hareket henüz devam ediyorken ışığı kapattı. Çıkarken ışığı kapattı. Diğer tarafta ise ben artık çıktım ya da она вышла из офиса. Yani o artık ofiste değil. Yani она вышла из офиса и выключил свет demek mümkün değil. O artık çıkmış. Çıktıktan sonra ışığı yani dışarıdan kapatabiliyorsa kapatabilir. İçeriden kapatamaz. Burada ise dışarı çıkıyor iken ışığı kapatması durumu söz konusu. Yani hareket devam ederken başka bir hareket daha yapıyor. Dediğim gibi bu fiilleri zaten biz öğrenmiştik. E, ХОДИТЬ, ИДТИ fiillerini. Burada ön ekli halleri bu şekilde gün içerisinde çok fazla kullanılır. Odadan çıktım, evden çıktım vesaire şeklinde. Şimdi bir de bunun tam tersi. Yani dışarıdan içeri girdiğimizde kullandığımız fiiller var. Benzer fiiller okunuşları da yazılışları da benzer. Hemen onlara bir bakalım. ВХОДИТЬ, ВЪЕЗЖАТЬ, ВОЙТИ, ВЪЕХАТЬ. Bakın gördüğünüz gibi e, az önce gördüğünüz fiillerle birebir benziyor. Sadece burada ı yok. I olmadığı için de ВЫХОДИТЬ değil de ВХОДИТЬ, biraz daha F gibi söylüyoruz. ВХОДИТЬ. E, burada ise mehkiz, твердый знак var. Özür diliyorum. Sert işareti var i'nın yerine. Burada da y'ye biraz tonlama olarak baskı yapıyoruz. ВЪЕЗЖАТЬ şeklinde. Oradaki e, y'yi biraz daha baskılı okuyoruz diğerine oranla. Ben bile ben çoğu zaman mesela bunu fark edemiyorum. E, konuşmanın, cümlenin gidişine göre e, acaba içeri girmekten mi dışarı çıkmaktan mı bahsediliyor? Konuşmanın gidişatına göre bunu anlayabiliyorum. Çünkü henüz benim de kulağım o kadar iyi değil. Çünkü ya, ВХОДИТ'i anlayabiliyorum. Hani ВЫХОДИТЬ ve ВХОДИТЬ e, o anlaşılabiliyor ama e, ВЪЕЗЖАТЬ ve ВЪЕЗЖАТЬ arasında benim için çok bir fark yok. Ben duyamıyorum onu. Bu nedenle ben de cümlenin devamına göre e, durumu anlayabiliyorum. Yani в комнату diyorsa demek ya da işte в гараж diyorsa hani garaja giriyor demek ki diyor. O şekilde anlıyorum. Из e, дома diyorsa, из гаража diyorsa demek ki çıkıyor şeklinde. Hani cümlenin devamına göre o kulaktan tam duyamasam da cümlenin devamına göre onu anlamış oluyorum. Burada da ВОЙТИ, e, ВЪЕХАТЬ tamamlanmış halleri. Bakın yine ИДТИ var. Az önce ВЫЙТИ'ydi. Burada ВОЙТИ. Başına o geldi. E, yani vo geldi ve bu şekilde anlamış olduk fiilin değiştiğini. Buradaki durumda bir yerde dışarıdan bir yerin içine girmek. Куда nereye biliyorsunuz öğrenmiştik daha önce. Куда kullanınca tabii nereye olunca в на kullanıyoruz. Yani в комнату ya da e, В офис şeklinde kullanıyoruz. Ya da на стадион. Stadyon açık bir alan olduğu için, büyük bir alan için olduğu için на kullanıyoruz orayı kullanırken. Örneklerimize bakalım. Когда он входил в комнату, выключил свет. Burada da şunu söylüyor. İçeri girerken, yani içeri girerken ışığı açtı. İçeri girerken, odanın içine girerken ışığı açtı. Маша, когда ты будешь въезжать в гараж, позвони мне. Burada diyor ki girerken, araçla garajın içine girerken beni ara. Уже, я уже вошел в дом. Ben artık eve girdim. Я уже вошел в дом. Hareket bitti. Tamamlanmış hali. Burada girerken söz konusuyken burada artık giriş işlemi bitti. İçerideyim artık. Я уже вошел в дом. Ben artık evin içindeyim. Она вошла в офис. O ofise girdi. Fiiller arasındaki farkları anlamış olduğunuzu düşünüyorum. Çünkü çok zor değil, basit. Ee, giriş işlemi gerçekleşirken bir olay gerçekleşmişse ve biz onu söylüyorsak bu şekilde e, ВЫХОДИЛ olarak, входил olarak kullanıyoruz. Yok artık giriş işlemi bitmişse, biz artık evin içindeysek я уже вошел, yani ВОЙТИ fiilinin geçmiş zaman çekimini kullanıyoruz. Şimdi gelelim. E, dört tane daha fiilimiz var. Onları da hemen öğrenelim. Уходить, уезжать, уйти, уехать. Arkadaşlar bu fiilimiz ne anlama geliyor? Bu fiilleri bu fiillerde hem откуда hem de куда sorularını kullanabiliyoruz. Yani nereden nereye? Yani bir yerden çıkıp başka bir yere gitmek için bu fiilleri kullanabiliyoruz. Aynı şekilde gördüğünüz gibi ходить ve идти var. Başlarına u eklerini almış. Ee, ЕЗЖАТЬ ve ЕХАТЬ fiilleri var. Başlarına u eklerini almış. Уехать, уезжать. Şimdi ne demektir bu fiiller? Ne anlama geliyorlar? Bunlar da bir yerden çıkmak anlamına geliyorlar ama e, çıkmaktan ziyade oradan uzaklaşmak, oradan ayrılmak. Hani odadan dışarı çıkmak değil de ya da işte evden dışarı çıkmak değil. Yani evden dışarı çıkıp kapının önünde de durabilirsiniz. O da sizin evden dışarı çıkmanızdır ama evden dışarı çıkıp e, bir mağazaya da gidebilirsiniz. Bir arkadaşınızla görüşmeye de gidebilirsiniz. İşte o zaman da bu fiilleri kullanıyoruz. Уйти, уехать, уходить, уезжать fiillerini kullanıyoruz. Hemen örneklere bakarak daha iyi anlayalım. Когда он уходил из дома на работу, его собака оставалась одна. Bakın burada ne diyor? Когда он уходил из дома на работу. Yani diyor ki o işe gitmek için evden çıktığı zaman, yani o evden çıktığı zaman işe gitmek için onun köpeği evde yalnız kalıyor.
Burada уходил kullanılmasının sebebi de anlamı da şudur. Bunu sürekli gerçekleştirdiği için, yani o haftanın her günü ya da işte çalıştığı günler. Biz buradan şunu anlıyoruz. Neden burada когда он e, ушел demedi? Когда он ушел e, из дома на работу, его собака e, оставалась одна demedi. Çünkü böyle dediği zaman bir kereye mahsus olarak, yani o bugün dersek сегодня, eğer biz şöyle dersek когда yerine сегодня он уходил из дома на работу, его собака оставалась одна. Burada ушел kullanabiliriz. Yani o bugün işe gittiğinde köpeği yalnız kaldı. Bu demek değil ki bu olay her gün gerçekleşiyor. Bugüne özel onun köpeği yalnız kaldı. Ama уходил dediğimiz zaman когда он уходил из дома на работу şeklinde cümleyi kurduğumuz zaman bu, buradan anlıyoruz ki o her işe gittiği zaman köpeği hep evde yalnız kalıyor. Yani bu her iş günü bu şekilde gerçekleşiyor anlamında. Buradaki örneğimize bakalım. Маша, когда ты будешь уезжать из дома, оставь ключи у соседа. Burada diyor ki sen evden çıkıp bir yere gideceğin zaman e, anahtarları komşuya bırak. Kendi anahtarlarını unutmuş demek ki, arayıp bu şekilde söylüyor. Sen evden çıkacağın zaman, evden ayrılıp başka bir yere gideceğin zaman anahtarları komşuya bırak. Bakın burada e, şey ilk örnekte nereye gideceğini belirtti. E, yani evden çıkıp işe gideceğin zaman dedi. E, gittiğinde. Burada ise sadece çıkacağın zaman, yani nereye gittiğini belirtmedi. Belirtmek zorunda değil. Yani iki, iki şekilde de kullanabilir bu fiili. Şimdi tamamlanmış fiillerimiz olan уйти, уехать fiillerine bakalım. Я уже ушел из дома на работу. Burada diyor ki ben artık evden çıktım, işe gidiyorum. İşe gitmek için evden çıktım. Evden, evde değilim artık. Evin uzağındayım. Buradan anlayacağımız şey bu. Из дома evden, на работу işe. Она уехала из офиса на встречу. O kadın için она, o e, уехала из офиса ofisten çıktı, ofisten uzaklaştı. Buluşmaya gitmek için, на встречу buluşmaya gitmek için e, uzaklaştı. Bunu şu şekilde de söyleyebilirdi. Она уехала на встречу. Yani из офиса demesine gerek yoktu. Она уехала на встречу dediği zaman da yani gittiniz arkadaşınızın ofisine ve onu sordunuz. Nerede, nerede olduğunu biliyor musunuz? Size şöyle bir cevap verebilir. Ee, Она уехала на встречу. Yani o artık e, buluşmaya gitti. Burada değil, gitti. İlla şey demesine gerek yok. Yani günlük konuşmada bunu böyle söylemez zaten. Она уехала из офиса на встречу şeklinde size söylemez. Ben burada cümlenin e, gidiş yönünün nasıl olduğunu anlamanız için e, İki padeji de yazdım buraya. Yani nereden nereye şeklinde kullanımını yazdım. Onun haricinde e, bu şekilde günlük hayatta sadece şey diyebilir. Она уехала на встречу diyebilir. Aynı zamanda şunu da belirteyim. Bakın burada uşol diyorum ama burada Y var. Yani normalde yo harfi olması lazım. Şu yani şu Y'nin üzerinde iki nokta olması lazım. Bunu kasten yazmadım. Çünkü ders kitapları haricinde e, böyle normal internette, yazıda falan yo harfini çok fazla kullanmaz insanlar. E, Y harfini kullanırlar. Özellikle bilgisayarda yazarken yo harfini çok fazla kullanmazlar. Y harfini kullanırlar ama onun yo harfi olduğunu bilirler. Siz de bilin, yani uşol diye yani yo okumam lazım. Uşol okuyorum ama yazılışını Y harfi yazdım oraya. Bunu da böyle bir ayrıntı olarak size belirteyim, aklınızda kalsın diye özellikle bu şekilde yaptım. Evet arkadaşlar, fiillerimiz bunlardı. Basit, bence anlaşılır, çok zor olmayan kullanışları olan fiiller. Ama günlük hayat içerisinde çok fazla kullanılan, insanlar tarafından çok fazla kullanılan fiiller. Faydalı bir ders olduğunu düşünüyorum. Eğer siz de benim gibi bu dersin sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Her zamanki gibi açıklamalar kısmına fiillerin bütün çekimlerini ve bu fiillerle ilgili bulabildiğim bir iki online alıştırmayı koyacağım. Fiillerin çekimlerini ezberleyin, online alıştırmaları yapın. Sonraki videolarda görüşene kadar paka paka.